Şimdi Antalya'daki Konyaaltı plajı biliyorsunuz dünyaca ünlü, dünyaca meşhur. Orada büyük panik yaşandı. Neden? Çünkü uçan daire... Tabii ki uçan. Tabii ki uçan daire değil. Cem Yılmaz'ın reklamda dediği gibi. Doktor bu ne? Ben size söyleyeyim. Onlar uçan daire değil. Onlar şemsiye. Öyle bir rüzgar çıktı ki hatta rüzgar bile değil, fırtına ve plajda oturanlar da paniğe kapıldı. Çünkü sadece hani o şemsiye de değil, şemsiyeler havalandı. Aslına bakarsanız hani seyredilmeye de değer bir görüntüydü. Tabii o şemsiyeler insanların kafasına düşmediği sürece.
Aniden bastıran rüzgar bütün şemsiyeleri havaya savurdu.
Herkes ayağa kaldırdı.
Konyaaltı plajında ani çıkan rüzgar kumsaldaki şemsiyelerin hepsini havaya savurdu. Havada bir paraşüt süzülen şemsiyelerin üstlerine düşmesinden korkanlar kaçmaya başladı. Uçan şemsiyeleri gören can kurtaran düdük çalarak denizdekilerin hemen çıkmasını istedi. Onun uyarısını ciddiye alıp kaçışanlar kadar umursamayanlar da vardı. Onlar da gökyüzündeki şemsiyeleri seyre daldı.
Gördün mü? Ne oldu? Bir herkes ayağa kaldırdı.
Tatilcilerse kalan şemsiyeleri uçmasın diye sıkı sıkı tutup korumaya aldı.
Gördün mü? Ne oldu? Hadi abi.
Uçan şemsiyelerin çoğu denize düştü. Neyse ki yaralanan olmadı.
Neyse Allah korumuş.